Bugün sizlerle ne yapayım? Bugün melek star hediyelerini topluyoruz. Evet, melek kostümleri de çıkartabiliriz. Bunu da alırsak bize bastırıyor ses geliyor. Şu anda bizde olmayan kostümler bunlar. E, kutsanmış bastırı eri Ermiş sekiz bit, Kara Melek Edgar. Ama Kara Melek Edgar'ın gel çıkması yüzde on bir filan. Neyse işte. Buldum aşamalı. Aşamalı dostum. Karakterlerim de çok iyi dostum. Bir gün bana bir karakter çıksa çok havalı olur. Arapça bir şey yazmışsın.
Time to take out the rubbish.
Pardon, Arapça değil, ne yazmıştı oğlum? Hmm. Rusça filan. Rusça bilen de yoktur zaten. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Gene zor ya.
Who's rubbish now?
Gene'nin güçlü olduğunu bilenler bilir. Mal lan bu. Şöyle bir palyaço basalım, adam kudursun, çıldır, kudur. Ben ona dayanayım kardeş. Çıldır, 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 çıldır. Ve iki tane starı, iki tane melek starı hediyesi açacağım. İnşallah bunlardan kostüm çıkar abi. Abi çok güzel, çıldır. Ve gücümüz, yeni gücümüz. Bu olsun. Yani neyi seçsek? Silahımı daha hızlı doldurusunu seçeyim bence. Ya yeni kostümler de. Ben şu kostümü... Aa, şu kostümü unutmuşum. Ya ben şu kostümleri istiyorum. Bunu ve bunu. Keşke, keşke Kara Melek Edgar, Fredeyne, Mac, Erimiş sekiz bit, Ermiş sekiz bit çıktı bana. Of of. Kostümlere bakayım mı? Girelim maçı mı?
İngilizce birisi geldi bu sefer de.
Time to take out the rubbish.
Bakın şimdi eş ile bir taktik vereceğim. Bu taktiği denerseniz eş ile Ha. Taktiğimi bozacak. Ya abi taktiğimi bozdu ya. Bak bir de bana alkış basıyor. Sanki çok iyi oynamış gibi. Sanki çok iyi oynamış gibi de bir de bir dakika.
Fungus.
Sanki çok iyi oynamış gibi.
Say hello to my little friend.
Dojo Piana.
Ready for my close-up? Glitz and glamour.
Çıldır. Bana alkış basmanın nedeni böyle oldu. ikiye üç ikiye üç oynayacağız herhalde. ikiye üç dostum.
Who's rubbish now? Time to take out the rubbish.
Bu, bu karakterleri seçin bence. Bu karakterler aşırı güçlü oluyor. Aşamalı da. Yine uzaylı kaç.
Time to take out the rubbish.
Yine İngilizce konuşan birisi. Ve video sadece beş dakika geçti dostum. Robotun indirmemiz gerekiyor. İşte bu kadar kolay dostum. Celil dostum. Bekleyin şimdi. Bir biraz daha taktik yapalım.
In for the win!
Mal.
Get off me, you rascal.
Abi onların hepsini atsaydı bana zaten o iki bin altı bin can falan gider.
Welcome to the rat race.
Çıldır, çıldır. Çıldır. Çıldır oğlum, çıldır. Sıfıra üç oynamıyor.
Who's rubbish now?
Şimdi sıfıra geçti.
Time to take out the rubbish.
Bir dakika. Aa, eşiyle öldürürsek adamları. Görev kazanıyoruz. Bro de bu değil ha. Şu an efsane. İşte dünya bir gelmiş dostum. Ama bu kırk bin, otuz bin filan kupandır.
I smell rubbish.
Zaten yetmiş bin, seksen bin, dokuz bin kupa olması çok saçma. Zaten doksan bin kupa olsa uzaylı, uzaylı ya da ee, uzaylı ya da meteor olurdu.
Into the wind.
Şey de kolay olacak şu an. Adam bize
Get up, you
adam bize çerez geldi dostum. Maça çerez mi geldi dostum? Dostum.
Who's rubbish now?
Abi öleceğim ya. Tamam. Hadi
Into the wind.
Bir şey versen zaten şaşırım. dokuz yüz elli yedi mücevherim olmuş bu arada. Kredi. Bu ne? Bu benim ne işime yarayacak? Tırnak Supercell. Hmm. Akşam oldu bir maç oynayayım. Bugün, bugün bir sürü melek görevi yapıyoruz. Uy, yanımıza meteor gelmiş.
Okay, challenge accepted.
Abi sen kaç kupasın?
You will pay for that.
Niye sinirleniyorsun abi?
You're so corny. All right, you'll get a kick out of this.
Bizim bayram Bizim bayram taşıyor abi. Aa, can basıyormuş bizim bayram bir de.
Enjoy it while My foot, your face, it's on.
Biz kaybedeceğiz dostum.
All right, you'll get a kick out of this.
O kadar meteor geldi. Ayıp olmuyor mu be?
Enjoy it while you
Byron sen o kadar meteorsun.
It's time for some action.
Niye kazandıramıyorsun bize? Bize de
Enjoy it while you
Byron. Ölüyor musun gerçekten sen? Crow. Şu ezik Crow ölüyor musun yani?
Okay, challenge accepted.
Maça da abi o kadar meteorsun bak.
That was too close.
İnanamıyorum. O kadar yanımıza bak meteor geldi. Adamlar bize dislike atıyor. O tamam yıldız oyuncu olduk anladık. Büyük bir başarı başarmışsın, tamam mı?
Time to take out the rubbish.
Adamın profiline bakalım. İlk önce şunun profiline bakalım.
I am not in my own plate.
Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Lan? Ne oldu?
I smell rubbish. I am teaching, but you are not learning.
Adam... He, I D'si gözükmedi ya, bu yüzden balansı getirdi herhalde. elli beş bin kupaymış dünya kralı.
Mortis, bringer of doom.
Pardon, yanlış adam. Bizim Byron'a bakalım.
You lose.
seksen dokuz bin kupasına o kadar. Utanmıyor musun kaybetmeye bunlara? Benim. Edgar. Keşke kalkan etseydim. Eyvah.
This is so lame.
Ne yapacağız? Maç bana kaldı. Abi siz onlara küfür mesela. Ben de adamları küfür yiyeceğim. Böyle gel böyle böyle. Benim sizden korkum yok kaçtı. Bak işte böyle.
C E O of I could do this if I wanted to.
Bakın. Taktiksel bir şeyler yapıyor. Aa, yanlış yere atladık lan. Gel. Aa. Adam bize ağlamak. Ağla oğlum. Dur.
This is so lame.
Adam görmüyor sanıyor.
Kesin. Kesin arkadaşlar. Kesin.
Leave me alone. So unfair.
Be. Uy, bizim kızı ne yapıyor?
I could do this if I wanted to.
Çıldırın abi, çıldır. Başardı.
Gold Show Brawl Stars.
Ve yine altın seviye. Melek hediyesi. Melek hediyesi. Geç. Biz de kayıt seviyelerini toplarız ha.
That's it for you. I might be dusty, but my aim ain't rusty.
Şu kostüm. Başka mı? Bu yarışmayı kazanabilir miyiz acaba? Neyi seçsek? Grom. Grom, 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 Grom.
Things exploding. Grostoska. More walking, less talking.
Başladık.
More walking, less talking.
Merhaba arkadaşlar. Eski, eskiden benim eskiden bende Pro diye birisi var. Hatırladınız mı? Hatta sizinle ben o günü de
Things exploding. Grostoska.
öldük. Yardım et.
More walking, less talking.
Hala on yediyiz. Bro.
Boombox, baby! Time to move to the boombox groove.
Tada bu tada bu. Biletimizi verelim ve adamları doğramaya gidelim. Hadi bakalım. Adamları doğramaya gidiyoruz. Karşıya yine Dünya bir
Woo! Let's go! Woo! Let's go!
Oh, let's go.
Try some snake oil extract.
Ola bizim evde kart yoktu.
The oh, you're so lucky.
Not bad.
Woo! Let's go!
Oo, on beş bin can. İyi bir dakika can. Bu Allah. Para onlar değmez. Palyaço basıyor.
Oh, I was lagging.
Abi kasa, abi bilmem neye yaklaşıyorlar.
Let's go.
Bizde dokuz tane var, onlarda ise bir tane var. Biz kesin kazanırız. Dünya bir gelse bile.
Box goes, whoa, you're so lucky.
Ben ama I M P bize bu. Biz de adamlara palyaço basalım. Palyaço basalım. Oh kuturum. Bak bak bastır. Kim lan bastır?
Time to move to the boombox groove.
Hala on yedinci sırada mıyım? Bastıra bakalım.
Invisibility!
kırk beş bin kupa, ben kırk üç bin. Hala ben utanmadan paylaşacağım. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Uy, yanımıza iki gelmiş.
Time to move to the boombox groove.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Defne'nin yine saçmalıkları var. Abi geldiler abi. Abi şaka yaptım. Abla şaka yaptım abi. Abi abi oyundayım. Abla oyundayım. Abla. Abla. Abla valla oyunda bana küfür ederler kaybettiğim.
Time to move to the boombox groove.
Yani yani yine eğer yenilirse şu an gider. Yenilmem. Ama ben ama ben ama ben en az ben bak kasa kim?
Don't do that.
Sizin sizin kare sizin ben var ya sizin sizin koruyacağınız kasayı ben.
Oh, you got destroyed. For real? Oh, I was lagging. Time to move to the boombox groove.
Abi geldiler abi.
For real?
Abi biz kaybettik. Ve çok az kaldı.
Let's go.
Aa, bana
Time to move to the boombox groove.
harbiden yalan.
Oh, I was lagging. Time to move to the boombox.
on dokuz adet. Gelin. Biraz bir şeyler izleyelim ya. Ve bir şeyler izleme vakti.
Time to move to the boombox.
Böyle bir şey gördüm, cevap vereceğim. Türkler var mı? Yolladık. Bu arada en sevdiğiniz YouTuber ne? Benim en sevdiğim YouTuber bu. İşte benim en sevdiğim YouTuber bu. Daireler var. Güzel değil mi? Bu arada size bir gizem göstereceğim. Ya da görüşürüz.